Kur'an'ın üstüne konulan kitaplara baksanıza, evet. Sünnet Kur'an'ı nesheder diyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Sünnet dediğin şey ne senin? Falanın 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 ananesiyle, rivayetiyle, an fulan an fulan an fulandan ve o an an diyenler, diyen isimlerin de cerh ve tadil uleması tarafından bu güvenilir, bu, bu hepsi içtihat. Hepsi içtihat. Hani dinde akıl olmazmış ya. Hadis değerlendirmelerinin tamamı akıl üzerinedir. Akıl olmasa cerh ve tadil ilmi olur mu? Cerh ve tadil uleması neye dayanarak buna güvenilir, buna güvenmez? Aynı adama biri deccal diyor, biri güvenilir diyor. Ne yapacağız şimdi? Deccal diyene mi bakacağız, güvenilir diyene mi bakacağız? Aynı adam bu. Şimdi kime göre? Ona göre deccal, ona göre güvenilir. Nasıl olacak bu? Ona göre çünkü. Ona göre. Nispi. Kendine göre. Ve işin ilginci de ne? Bu görecelikler üzerinden belirlenmiş olan sıhhat dereceleri üzerinden bu sözün Allah'ın vahyi olup olmadığı tespit ediliyor, öyle mi? Hadis vahiydir diyenler bunu demiş oluyorlar. Vahyi tespit işini cerh ve tadil uleması yapıyor. Bir sözün vahiy olup olmadığını belirleme işi cerh ve tadil ulemasının tek elinde. Aman Allah'ım! Felaketi görüyor musunuz? Evet. Tecvidden tertile. Daha evvelki gün gördüm yahu, bir gazetede ilan vermişler, hafız ilanı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Diyor ki efendim, hani sevgili Resulümüzden gelen ve Kur'an'a vurduğumuzda da pırıl pırıl, tam, tam geçer not alan. Cerh ve tadil ulemasının ne dediğinin ne ehemmiyeti var Allah aşkına. Evet. Efendim. Eşrafu ümmeti hameletul Kur'an. Ben bunu Kur'an'a vuruyorum. Nereye vuruyorum? Cuma suresine. Öyle mi? Ne diyor orada? Efendim? Yahudilerden bahsediyor. Yahudilerden. Kendine kitap ver, kendilerine kitap verilip de kitabı hamletmeyenler, yani Tevrat'tan bahsediyor. ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا hamletmeyenler kemeselil himari yahmilu esfara. Kitaplar taşıyan eşek gibidir diyor. Aslında bu tam bize. Oradaki Tevrat'ın yerine Kur'an'ı koyun, oradaki Yahudilerin yerine de müminleri koyun, Müslümanları. Çünkü bu ayet bize indi, onlara inmedi ki. Bu ayet Kur'an'da. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Hamletmek nedir?
Hamletmenin yerine ezberlemeyi geçirmişler. İbn Abbas diyor ki Resulullah vefat ettiğinde sahabe arasında sadece dört kişi vardı Kur'an'ı baştan sona ezberlemiş. Ne buyuruyorsunuz? Görüyorsunuz değil mi? Evet. Eğer siz anlamayı ve yaşamayı öteler, onun yerine ezberlemeyi getirirseniz, Hazreti Ömer'in valilerinden bir tanesi Kur'an'ı ezberleyenlere Beytülmal'den tahsisat çıkarmıştı. İkinci yıl maşallah millet sıraya girdi Kur'an'ı ezberleme. Hazreti Ömer'e haber gönderdi. Böyle oldu ne yapayım? Hiç kimseye zırnık verme. Niye? Korkarım ki onlar Kur'an'ı ezberlemeyi önemserler de Kur'an'ı anlamayı arkaya atarlar. Evet. Dolayısıyla Urvetül Vüska'ya sarılan ilk Kur'an nesli. Bakınız. Bu manada Kur'an'dan mushafa, manadan lafza, tercihden, te, tertilden tecvide. İbn Mesud, işte Urvetül Vüska'ya sarılan ilk Kur'an neslinden İbn Mesud. sekiz yılda Bakara suresini ez, ezberliyor, evet, ezberlemiyor. Ezberliyor değil, yaşıyor, anlıyor. Anlama faaliyetine ne yapıyor ondan sonra biliyor musunuz? Kurban kesiyor. Bakara suresini artık algıladım. Algıladım. sekiz yılda yalnız. Aman Allah'ım. Bizimki hatim sayısıyla övünüyor. Bir de dağıtması yok mu? Efendim, dağıtması. İşte ka, ka, kime kaç yüz, sana kaç yüz vereyim. Hadi yok mu? Yok mu artıran efendim? Bir de açık artırma var biliyorsun.